Saat kaç? 3. Keşfete düşemedik ha. Hoş geldin Serok. Hoş geldin. Tekrar geçmiş olsun Serok. Demek ki Muş çok soğuk. Ondan buz var. Bura o kadar çok soğuk değil. Normal soğuk yani. Sizinki kadar buz, doğu kadar buz değil burası. Zaten burada Serok çok kış olmaz. Bir kuru soğuk olur. Çok yağmur da yağmaz. Çok kar yağmaz uşağa. Çok yani bile ne bileyim. Çok bir soğuk olmaz. Normal kuru soğuk olur. Geçer kış. Bilgisayar klavyesi bozuldu. Küçük harflere yazıyor. Bir büyük bir küçük. Sorun yok ya ablacığım. Benim oğlankini de bozuldu da geçen gün dayısı hediye aldı benim klavyeyi. Onunki de bozuldu. Songülcüm hoş geldin. Ya ablam benim ayağım kırıldı. Açığa koydular. 2 gündür açıdan iki kere ayağın kırıldı. Tükürüm çok şükür. Geçmiş olsun Songül. Geçmiş olsun canım benim. Geçmiş olsun. Serok Kurt, Kuzey Irak'a gidecektim. Vazgeçtim. Orada daha soğukmuş. Kimi doğru gidelim. Ha geç git Kuzey Irak'a oğlum. Soğuksa vallah donarsın. Çekim mekim yapamazsın oralarda. Havalar ısınsın öyle git. Senede kaç kere gittin Kuzey Irak'a sen? Songül sağ ol abla. Adıyaman'da deprem olunca hiçbir yer kalmadı yani. Aynen gülüm aynen. Çok geçmiş olsun. Acil şifalar versin Songülcüm.
Eviniz yıkıldı mı son gün depremde? Like atmamışsınız ha gençler hiçbiriniz. Serok like attı mı son gün? 2023'te oradaydım. Haziran ayında geldim Muş'a. Ha. Attım de. Songül ben attım demiş. Diğer Songül. Kaç ay kalıyorsun şeyde Serok gidince? Kuzey Irak'ta. 5-6 ay. O bayağı da kalıyormuşsun ama. Çok ya 5-6 ayda. Farklı içerikler üretsene Serok sen. Sonra bizim evin iki katlı evimizi yıktılar, evde kalıyordu. O iki odalı bir mutfak. Babamın hastalığı o ev yıkılma dolayı yıkılmış diye babam üzülüyordu. Bir hastalığı vardı babamın köye giderken neyse. Ha, çok başın sağ olsun canım. Ha, arabayla gitmişti. Arkadaşlar canlıya like atabilir miyiz? Kanalıma abone olabilir misiniz? Evimizi yıktığında zaman babamın bir hastalığı vardı. Kendim direkt babam öldü. Başın sağ olsun Songül, başın sağ olsun. Sana da acil şifalar dilerim Songülcüm. Necdet abicim hoş geldin. Selam, hayırlı cumalar diliyorum. Hayırlı cumalar Necdet abi, hoş geldin. Nasılsın abi, iyi misin? Short daha kolay tabii ki Serok'ta. 5-6 ayda memleketten uzak zor olur ya. Short tabii ki daha kolay. Umutcan hoş geldin. Like atabilir miyiz canlı arkadaşlar? Kanalıma abone olabilir misiniz? Yusuf gelmedi herhalde yayına. Kebapçı Songül Hanım Allah rahmet eylesin. Mekan cennet olsun. İnşallah başınız sağ olsun kardeşim. Allah sabır versin Songülcüm. Sana da acil şifalar dilerim. İnşallah daha iyi olursun son zamanlarda. Arabayla gitmedi abla, ayakla gitti. Dere varmış. O derede giderken tarlanın o tarafına giderken düşmüş kafasını bir yere mi demiş, ne olmuş, ölmüş. O yürürken kafasını bir yere vurmuş. Tüh. Başın sağ olsun ablacığım ya. Allah sabır sana da versin. Annene de Allah sabır versin. Kardeşine Allah sabır versin. Siz Adıyaman neresindensiniz? Köyünden misiniz aslı? Bak ben Adıyaman'ın Besni ilçesindeyim. Siz neresindesiniz Songül? Adıyaman nereli? Herhalde merkezi değilsin, Adıyaman merkezi. Köy falan bahsederken. Ya da Adıyaman köyünden.
Biz hiç yapmadık.
Yusuf gelmez abla nerededir? <laughs> Yusuf belki diğer canı Gülten ablaya falan gitmiştir. Akşam iftara gitmeyeceğim. Sen kimse çağırmadın bugün iftara Serok. Hadi kendin bir yemek söylersin dışarıdan bugün. Ya da kendin iki yumurta kırar yersin. Baktın yapamıyorsun, dışarıdan söylersin sen de. Nişanlım çağırdı, ona gideceğim. İyi daha iyi. Ben nişanlın gile gidersin. Kaynanan güzel yemek yapar. Ha, dışarıda da yiyebilirsin. Gerçi şeyin çalıştığı yerde kızım. Necdet abim, Zeynep kardeşim iyiyim. Sizler nasılsınız? Çok şükür abi. Allah iyilik versin sana da. Allah şükür olsun. Yaramaz bir durum yok abi işte. Bir köye gidiyor bir şeydik. Belki şey pazar günü köye gideriz. Yarım kalan işler var abi işte. Onları bitiririz inşallah. Zalim demircinin. Songül sağ ol, amin abi demiş. Tamam Songül'cüm. Ama Songül'cüm bak ne yap. Sen okuma yazma işini gerçekten kardeşim bak sök. Bak üzüldüm okumama falan bilmiyorum deyince çok üzüldüm. Tanıdıklarınız yok mu? Yeğenlerin falan sana okumayı öğretsin. Mutlaka bak okumayı yap. Çok üzüldüm okuma bilmediğine. Sofçum hoş geldin. Gece saat 3'te kahvaltı siparişi verdim. Paket adam içine ne varsa doldurmuş. İyi yapmış. Ne yapın? Tek başına yaşayın, dışarıda yiyeceksin oğlum. Evlenirse inşallah hanımı yapar. Cengiz Kral hoş geldin. Songül Hanım'ın sağlık durumu ne şimdi yaşıyor mu? Cengiz Kral dediğini anlamadım ablam ben tanıyan. Songül Adıyaman İmam Mahallesi Veysel Karani Camisi'nin biraz aşağısında oturuyoruz abla, merkezde değilim. Mekke'nin biraz aşağısı. Tamam Songülcüm anladım. Ben Adıyaman ilçesindeyim de o yüzden söyledim. Ama tabii şimdi Adıyaman ilçesinde oturmuyorum. Uşak'tayım. 3 like demiş Necdet abi. Bücür hoş geldin. Soft'cum söyle. Evleneceğim bu sene içinde. İnşallah Serok'cum inşallah evlenirsin. Cengiz Kral benim de okuma yazma yoktu. 2015 tarihinde öğrendim. Aa. Songül tıbbi ne yazar abla? Kaçırdım arada okumadığım kelime mi oldu acaba? Abla canlı yayında sadece ekranda kalp yapabilir misin? Birazdan yapayım ablacığım, kalp yapayım soft. Songülcüm üzülme. Songülcüm onu ben dediklerimi belki yanlış anlama, okuma yazma öğrenirsin senin için iyi. Gerçekten bak şükür devlet her türlü imkanı sağlıyor artık insanlara. Sen bir şekilde okuma yazma öğren. Köpeğe gittim 2 kilo et aldım 1000 TL. E çocuğum her şey çok pahalı. Et falan pahalı. Şimdi köpeğe et alma yani imkan, insanlar kendini alamıyor oğlum. Ellerim yok. Ay Songül. Çok geçmiş olsun kuzum.
Tamam Songülcüm. Gamze hoş geldin. Sofçum hemen yapayım. 30 Aytaç ben 39 yaşındayım ablacığım. Like atabilir misiniz canlıya arkadaşlar? Soft sana gelsin kalpler. Senin güzel kalbin için. Songül ağlama birine de ki okumak istiyorum diye. Songülcüm ya. Elif Çağla abla elleri yoksa nasıl yazıyor? Şey Ömer hoş geldin. Elif sen de hoş geldin ablam. Şey sesli var ya canlıda sesli ya şey de biliyor. Konuşunca geliyor. Biraz önce yaptım Aytaç. Kalp yaptım arkadaşım ya. İkimiz aynı. Songülcüm geçmiş olsun. Soft duygulandım demiş. Tekrardan çok geçmiş olsun Songülcüm. Arkadaşlar like atabilir miyiz canlıya? Abone ol.
Acıktım da biraz.
Şey yemek ısınmaz var. Yiyeceğim ben.
Masa hazır kapatmam. Sen yersin değil mi?
Yiyeceğim misin?
Bilmiyorum. Arkadaş küfür spam yasak. Alize hoş geldin. Nasılsın Alize, iyi misin? Azerbaycan selamlar olsun Ömer. Cengiz Kral Songül de ki üzülmesin ben Cengiz Kral. Edit hoş geldin selam. Songülcüm üzülme ablam ya. Nasılsın Alize, iyi misin sabahtan beri? Arkadaşlar like atabilir miyiz canlıya? Kanala abone olabilir miyiz?
Gitti niye? Yayın gitti.
Arkadaşlar sesim geliyor mu? Benim internette bir sıkıntı vardı. Şimdi mutfağa geldim. Oturma odasında bir çekmiyor gibiydi. Geri buraya geldim. Ömer söyle ablam. Kız olduğunu bileyim de ama. Ses geliyor mu Serok? Serok ses geldi mi?
Sesim yok mu? Ha geldi tamam. Ya internette herhalde bir sıkıntı var da benim şimdi mutfağa geldim. Herhalde benim o şeyde bir sıkıntı var. 3 kişi kaldık. Tamam. Bugün Serap 10'ar dakika yapıp yapıp kapatım diyorum. 39 yaşındayım ben Ömer. İşte Ömer diye okuyayım. Kız olduğunu biliyorum ama Ömer diyorum. Ya ismini Ömer yazıyor. Soft tamam abla önemli değil. Soft'cum bir şey gibi mi söyledin ablam ben anlamamış olabilirim. Şimdi ben bunu da kapatım. Yeni.